Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağım. Bu oyunun adını bilmiyorum. Bir tane şeydi galiba, şarkı oyunu. Ben bununla devam etmek istiyorum. Ama reklamımız olduğu için fazla yanıt göstermiyor. Sesini açacağım biraz. Tabletten oynadığım için. Siz neyle oynuyorsunuz, izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben başladım. Sesini çıkaramıyorum şarkıyı duyun diye. Arkadaşlar bu arada komik şarkılar açacağım. Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin, bir şeyler yapın işte. Neyse ben konuşayım. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi şarkıyı açayım yorumlara yazın yani. Sadece yorum var, abone var, beğen var. Evet, bu şarkıyla devam edeceğim bu sefer. Düştüm arkadaşlar. Şarkıyı değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi reklam geldiği için. Bu oyunlar reklamlı olduğundan çok vakit harcanıyor bize. Yani siz de bu oyunu oynayın bence. Bunu merak ettim. Bunu oynamış mıydık ya? Bunu oynamadık. Şimdi arkadaşlar. Bu şarkı çok sade ya. Şarkıyı değiştireceğim biraz. Bu şarkıyı açsam. Değişmiyor mu ya? Şarkı değişmiyor. Yandım. Bilerek yandım. Şimdi şarkıyı değiştireceğim. Reklam bitsin. Şunu merak ettim. Miami hami. Miami.
Dar să știi, nu-ți cer.
Arkadaşlar bu tür oyunlarda ölüyoruz ya. Reklam içeriyor ya bu. Arkadaşlar yine video çekeceğim. Videolarıma bakın.
Dar să știi, nu-ți cer nimic.
Arkadaşlar bu arada mobizenle yapıyorum.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei.
Söylemiş miydim hatırlamıyorum.
Numai, numai, numai ei.
Ha, bu şarkı güzelmiş.
Chipul tău și dragostea din tei.
Mi-amintesc de ochii tăi ei.
Evet. Şarkı değiştireceğim, çok şey. Nasıl desem çok kaba. Güzel de kaba. Kaba olmasa iyi. Şimdi bulacağım. En sondaki şarkıyı seçeceğim. En sondaki şarkı. Bunu izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü diğerleri reklamlıymış. Bakalım bu reklamlı mı? 10.000 diyor da işte. Bakalım bu ne? Yorumlara yazın. Hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. Evet. Yorumlara yazın. Reklam gitti. Evet, devam ediyorum çekmeye. Arkadaşlar siz de Mobizen'le oynayın bence. Mobizen çok eğlenceli oluyor. Yani ben onu kuzenimden öğrendim. Kuzenim Alperen Türk. Alperen Türk'ün kanalına abone olun. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Nereye gittim? Evet arkadaşlar. Yoruldum. Kanter içinde kaldım. Şunu açacağım. Rastgele bir şey açtım. Bakalım nasılmış. Reklam mı? Hayır. Arkadaşlar bunun gibi bir tane oyun var. Şarkının ismini yazıyorsun. Zaten hemen çıkıyor.
The world is so all at once, everything's now that I
O zaman şarkı sade geldiği için öldüm. Reklam. Bitti arkadaşlar. Bu. Bir şey gördüm. Bunlar nasılmış? Reklamlı. Bitti. Bakalım bunu şarkıymış. İnşallah güzeldir arkadaşlar.
It's been a long day without you, my friend.
Yabancı şarkılar var bir de bunda.
About it when I see you again.
Arkadaşlar öbür videolarıma da bakın.
From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Yani ne desem bilmiyorum. Ama hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar bir günde biz çok video atıyoruz. Siz abone olun yani. O kadar uğraşıyoruz. Siz abone olmazsanız üzülürüz. Mesela arkadaşlar şarjım azalıyor 15. Şimdi yanınca bırakacağım zaten. Arkadaşlar ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Mesela hemen canlı yayına geçmiyorum. Videoyu kaydedip öyle yapıyorum.
It's been a long night without you around.
Hızlandı şimdi. Ve işte inşallah en fazla 81'e gelebildim. Arkadaşlar benden bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve kendinize sahip çıkın koronavirüsünden.